Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok efsane bir lezzet yapacağız. Ön hazırlığımı yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patateslerimi haşladım. Hatta haşlama olayı daha kısa olsun diye ikiye böldüm. Şurada da yarım demet dereotu kullanmak istiyordum ama çok az olduğu için birkaç dal da maydanoz kullandım. Şimdi şöyle malzemelerimi kenara alıyorum. Ve şöyle tepsime alıyorum. Haşladığım patatesleri arkadaşlar şimdi rendeden geçireceğim bir güzel. Ardından salatalıklarımı doğrayacağım. Rendelemeyeceğim. Çok sulanmasını istemiyorum. Şu şekilde ardından diğer işleme geçeceğim. Patateslerimi rendeledim arkadaşlar. Şimdi yeşilliğimi de şöyle koyayım. Ardından şöyle çevirip salatalıklarımı da şöyle çok ufak ufak olacak şekilde içine doğramak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar sulanmamasını sağlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çok ufak ufak doğramaya çalışıyorum. Bir 3 tane salatalık kullanacağım burada. Doğrama işlemimiz bitti arkadaşlar. Şöyle kenara alıyoruz. Genişçe bir karıştırma kabımızın içine arkadaşlar şöyle büyükçe bir kase yoğurt ilavesi yapıyorum. Eğer ki süzme yoğurt kullanırsanız çok daha iyi olacak. Ben buradan yine yoğurdumu böyle katı olan yerlerinden almaya çalıştım. Üzerine bir diş sarımsağım var. Onu ilave ediyorum. Sarımsağım iriceydi arkadaşlar. Yine hani damak tadınıza göre ilave edip etmemek sizin elinizde. Burada yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar da mayonez ilavesi yaptım. Ve bütün malzememi şöyle iyice karıştırıyorum. Burada hatta ben birazcık da nane ilavesi yapmak istiyorum. Çünkü soğuk böyle yoğurtlu salatalarda nanenin yakıştığını düşünüyorum salatalığa ve patatese. Şöyle hepsini bir karıştırıyorum. Şöyle çırpacağımı çıkartayım. Malzememizi içine ilave ediyoruz.
Ve şöyle bütün malzememizi karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice birbiriyle karışıncaya dek. Dediğim gibi süzme yoğurt kullanırsanız çok daha iyi olacak. Sunuma geçmeden arkadaşlar ben tuzunu ilave etmeyi unutmuşum. Şöyle yeteri kadar tuzunu da ilave ettim. Karıştırdıktan sonra servis tabağıma alacağım. Bu şekilde hazır. Salatam süslendi arkadaşlar. Ben şöyle üzerine biraz da zeytinyağı gezdirmek istiyorum. Gerçekten harika, çok da lezzetli bir salata oldu. Eğer ki arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızla burada olduğunuzu hissettirirseniz çok sevinirim. Gördüğünüz gibi hem görüntü olarak hem lezzet olarak çok şık, çok lezzetli bir salata oldu. Dediğim gibi akşamdan yapıp üzerini streçleyip ertesi günde misafirinize ikram edebilirsiniz. Çok efsane bir lezzet oluyor ama sadece süzme yoğurtla yapmanızı tavsiye ederim eğer akşamdan yapacaksanız. Diğer salata çeşitlerimi de arkadaşlar yine izlemek isterseniz, bakmak isterseniz kanalımdan mevcut. Salatalar kategorisinde mevcut bir sürü salata tarifleri. Oradan izleyip deneyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerimde, diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.